Tabii en mühimi hayalbazını ettiğidir Kadı Hazretleri. Hacivat ve Karagöz'ün münakaşası ahaliyi gülmekten kırıp geçirir. Taklit ile, ışık ile ve dahi musiki ile pek keyfe şayan olur. Yaverleri yardak, çırak, dairezen.
Gölge temaşasını biliriz elbet Dilaver Bey.
Ya, hay Allah, başınızı şişirdim boş lakırdılarımla. Bu gece biz de bir gölge temaşası tertip ederiz meydanda. Bizzat davet etmek istedim. Zat halinizi ve dahi naibiniz Mahmud Efendi.
Bir mani olmaz ise icabet ederiz inşallah.
Oh, bana müsaade o vakit. Gözüm sizi arar idi. Göremeden gitseydim üzülürdüm.
Hayır olsun inşallah.
Müsaade buyurursanız hayır olacak inşallah.
E buyurmuşuz.
Muhterem zevcenizin hocalık etmesine müsaade etmemişsiniz Naip Hazretleri. Her ne sebepledir bilemedim. Ama böylesine bir hayra mani olmak sencileyin bir iki mesneğe yakışmaz. Bırakın, zevceniz öğrenmeye muhtaç sabilere ve dahi kadınlara Kur'an öğretsin.
Hayırlı olur. Mahmud,
Olur inşallah üstadım. Olur.
Akşama bekleriz o vakit.
Nere? Nere?
gölge temaşası var imiş.
Ne hoş. Benim aklım hala rahmetli Kadı Hazretlerindedir. Koskoca Bursa. İlla temas etti, illa muhabbet ettiği birileri vardır.